Vatandaşlar ne düşünüyor?
Şimdi ben yurt dışında kalıyorum.
Nereden geliyorsunuz efendim?
Almanya'dan geliyorum.
Almanya battı diyorlar.
Onlar diyen hep yalan be usta.
Neden yalan konuşuyorlar efendim ya?
Yalan konuşuyorlar, hep siyasete alet ediyorlar. Ben otuz üç yıldır Almanya'dayım. Bir gün daha işsiz kalmadım. Ve üç işte de birden çalışıyorum. Kendi işimi de kurdum. otuz bir yıldır bir işte çalışıyorum. Hep onlar yalan söylüyor. Hep siyasetin oyuncağı. Ben onu söyleyeyim. Bir ikincisi de şunu söyleyeyim. Neden bunlar yalan söylüyorlar? Orada her birimiz ev aldık. Mal mülk edindik. Borçlandık. Ee, ondan sonra da bunlar tutuyor, diyor ki para yetiştiremiyoruz. Bal gibi yetiştiriyorlar parayı orada. Ben gayet iyiyim durumum. Yalan söylüyorlar.
Diyorlar ki biz orada maaş alıyoruz ama durumumuz diyorlar kötü diyorlar. Çok zor geçiniyoruz diyorlar.
Hepsi yalan söylüyor. Neden yalan söylüyor? Ben yılbaşından beri bize iki sefer para verdi. Devlet çalıştığımız halde beş yüz euro bir verdi enflasyon yardımı olarak. üç yüz euro yine geldi. Şimdi önümüzdeki ay, iki ay sonra veya bir iki ay sonra bin euro daha yardım edecekler. Bunlar hep yalan söylüyorlar.
Peki böyle yalan söylemelerindeki en büyük temel sıkıntı nedir?
Siyaset gelsin onlar o zaman burada üç yıl kalsın, buradaki o insanların, normal bir vatandaşın aldığı parayla geçinsinler.
Geçinirsiniz diyor.
Yalan söylüyorlar. Ben geçinemem.
Ben şunu sordum.
Buyur.
Almanya'dan gelen vatandaşlar burada ailesini ziyaret etmeye gelebiliyorsa, ziyaret ettiği ailesi kendisini ziyaret etmeye Almanya'ya gidebiliyor mu diye sordum.
Evet. Şimdi oraya gidebilirler ama onlar orada sıkıcı geliyor. Sıkıcı geliyor çünkü burası cıvıl cıvıl. Ben buradaki hani insanlara hani tabii ki biraz hayret ediyorum fakat şimdi ben burada geldim dört yüz euro ile altı gündür dolaşıyorum. Daha harcamadım. Para cebimde duruyor. Yani harcıyorum ama para bayağı yeterli geliyor.
Almanya'nın asgari ücretli vatandaşı bir ay boyunca geçimini sağlayabilir mi? Ev kirasını ödeyip yemesini, içmesini, etini, sütünü alabilir mi?
Ya bunu daha önceki vatandaşlar da söylüyorlar. Ee, şöyle ki, tabii ki e, oradan sonra parası yetmediği zaman sosyal yardıma başvuruyorlar. Sosyal yardım, benim bildiğim çok arkadaşım var, genç gençler. Ee, sağlıklar da yerinde çalışmıyorlar. Gidiyorlar oradan sosyal yardımı, nasıl diyeyim, bin üç yüz lira diyeyim para yardımı alıyorlar.
Başvuruyorlar, alıyorlar.
Bunlar yetmedi diyeyim başvuruyorlar. Tekrar buradan devlet bunlara yardım da diyorlar.
Peki sosyal yardıma her başvuran kabul oluyor mu? Yani oluyor mu?
Olur. Olur, olur. Çünkü orası öyle ki şu anda bütün Afganistanlar, Afgan dolu, mülteci dolu ve onlar her türlü yardımı alıyorlar. Ve inanın ki Alman vatandaşlarından, orada vergisini ödeyen, sigortasını ödeyen vatandaşlardan daha güzel yaşıyorlar. Ama yalan söylüyorlar. Oradaki gayet güzel. Oradaki ben şu anda sosyal hakları burayla çok farklı. Para yardımı burayla çok farklı. Ben burada sadece bir şey Hayret ediyorum. Neden buradaki, şimdi ben iki saattir orada taksi bekliyorum. Vatandaşa sordum. Gelen geçiyor, gelen geçiyor. Neden almıyor bizi? Burada abi sen yabancı değilsin ki dediler. Sen yabancıları onlar alıyor, Türkleri almıyor. Şimdi ben aşağıya gidiyorum. Taksi bakmaya gidiyorum. Taksi bulacağım. Evime yani kız kardeşimde kalıyorum. Burası tabii ki çok ucuz da değil. Öyle abarttıkları kadar.
Adam mı seçiyorlar?
İyi kaliteli malı bana öyle geliyor.
Yani yabancı mı arıyorlar?
Ben üç yıldır geliyorum ama bu sene daha değişik gördüm burayı.
Peki yani şöyle bir durum da var. Taksiciler kısa mesafeye götürmüyorlar diye söylenen vatandaşlarımız da var.
Nereden biliyorlar benim kısa mesafe gidip gitmeyeceğimi ki? Durmuyorlar ki. Durmuyorlar ki. Ben baktım, ben baktım, dikkat ettim.
Duranlar da öyle söylüyor mu?
O arkadaş öyle de. Şimdi bir saate yakındır orada köşede bekliyorum, burada bekleyeceğim. Bekliyorum. Adamlar hep yani yanlış anlamayın. Başı kapalı, yabancı tip insanlar haliyle belli oluyor. Onlar alıyorlar. Şimdi bir saattir bekliyorum. Bulamadım taksi. Şimdi aşağıda bir taksi durağı görmüştüm. Oraya gideceğim. Oradan bineceğim. Yani benim nereye gideceğim nereden biliyor? Ben havaalanına gideceğim belki de. Yani onların ön yargılı bunları bilmiyorum da çok saçma. Çok saçma. O denilen Almanya bizi kıskanıyor. Almanya şu ne diyor, bu ne diyor. Hep onlar bahane. Hep onlar şey, o diyenler gelsin burada. Burada Türk vatandaşlarımız gibi asgari ücret değil, asgari ücretin iki katına burada yaşasınlar. Onların ayağını öperim. Yalan söylüyorlar. Her biri orada kral gibi yaşıyorlar. Devletten de yardımını alıyorlar. Her türlü yani sahtekarlığı da yapıyorlar. Ama buraya geliyorlar. Türkiye bizi işte buradakiler de diyor ana öyle saçma sapan laflar ediyorlar ama ben oradan çok memnunum. Çok memnunum. elli milyon elli bin liralık da senin sosyal sigortalarımız orada. Ameliyatın olsun bir kuruş daha ben bilmedim. Daha otuz üç yıl oldu. Daha bir polis görmedim. Daha bir polisle karşılaşmadım. Abi oradaki saygı var. Burada saygı yok. Burada bakıyorum. Burada mesela yaya geçidi. Yaya geçidinin başına geldiğin zaman böyle durduğun zaman bütün arabalar durur sağa sol. Burada üstüme üstüme gidiyorlar. Durduramıyorsun. Ha, şimdi yine aynı. Bir de bana bağırıyor böyle el sallıyor. Niye geçiyorsun der. Duracaksın o yaya geçidinin oraya şey yaptılar. Burada trafik bir, sosyal insan hakları sıfır. Saygısızlar. Oradaki oraya git. Orada çok güzel saygıyı medeni burada diyorum ha, Ankara'yla bura bile farklı. Ben Ankara'da da kalıyorum genellikle. Ankara'daki yaşamla bura farklı. Nasıl farklı? Orada daha düzenli bir sistem var. Ama demek istediğim o diyen arkadaşlar işte Almanya şöyle bizi kıskanır Almanya. Orada sen git iki yıl sonra altına kral gibi arabanı çek. Yeter ki çalış. En fazla bir ay burada kalıyoruz. Buradaki bu genç arkadaşların kaderiyle oynuyoruz. Yani üç beş kuruş orada kazandığımız para buraya geldi miydi değerleniyor.
Ama şöyle söylüyorlar efendim. Biz de Türk vatandaşıyız.
Hayır.
Türk isen gel Türkiye'de çok. Ben de Türk vatandaşıyım. Bir gün gidip de orada Alman vatandaşlığına müracaat etmedim. Çünkü alnımda Türk vatandaşı ne olursa olsun saçımı da boyasam gözlerimden anlarlar. Ben Türklüğümle gurur duyuyorum. Ama yanlış bir şey. Yanlış.
Alman vatandaşı olmadan Alman çifte vatandaşlık olmadınız mı?
Olmadım, ben olmadım. Olmadım. Müracaat
Olmadığınız halde bu kadar haklara sahipsiniz.
sahibim.
Peki Alman vatandaşından fark...
Sadece oy kullanamıyorum. Orada iş yerim de var. Her işte de çalışıyorum. Yeter ki orada düzgün dur.
Peki aradaki fark ne efendim? Yani Alman vatandaşına geçseydiniz aradaki fark neydi?
Ne gibi? Oy kullanacaktım. Sadece ki orada seçme seçilme hakkımı kullanıyordum orada. Milletvekili, belediye başkanı, onun haricinde bütün haklara sahibim. Aynı Alman vatandaşı.
İsteseniz geçersiniz ama değil mi?
Tabii istesem geçersin. Çünkü e, hiçbir suç işlememişim, hiçbir şey yok. E, her şekilde çalışmışım. Yani daha bir gün daha işsizliğim yok. Yani düzenli bir uyumum olduğu için oraya. Orada hiçbir şekilde ya buradaki insanların oradaki o dedikleri kadar yok. Yanlış anlaşılmasın, bir Afgan'a gösterdiğini orada bir Türkiye daha değer verirler. Bunu açık söyleyeyim. Bir yabancıya gösterdiğini, çünkü bizim kökenimiz gitmiş oraya. Sadece bizim oradakiler yaygaracılar, para üçkağıtçılar diyeyim, öyle yalan söylüyorlar. Yaşlısı da genci de yok ne kıskanma. Daha ben kızımın altına daha geçen, geçen yıl çektim Audi A beş yirmi beş bin euroya. Oku yeter ki oku ve devlet okuyanlara da çok yardım ediyor. Devlet okuyanlara çok yardım ediyor.
Ne gibi bir yardım ediyor efendim?
Mad- maddi yardım da ediyor. Mesela gidiyor oradan devlet üniversiteye gidiyor benim kızım. İstesek benim gelirim yeterli olduğu için müracaat etmedik biz. Eşim ve ben çalışıyoruz. Fakat o, o istese zorladığı zaman para alıyor. Mesela üniversiteyi bitirdikten sonra, meslek sahibi olduktan sonra o, o paranın yarısını ödüyor taksitle. Ama biz bunu istemedik. Baba dedi, ben dedi istemiyorum dedi kızım. Tamam dedim. Şu anda üniversitede okuyor. İnşallah hayırlısıyla bitirir. İki ayağının üstüne durur.
İnşallah. İnşallah. Hakkında hayırlısı olsun.
Benim burada en çok üzüldüğümden biri de, yanlış anlaşılmasın. Hani televizyonlarda görüyorum bu genç arkadaşların okulu bitirip de boş gezmeleri çok saçma. Ne için okuyorlar ben ona da anlam veremiyorum. İkincisi de orada okulu son senesinde kancayı takıyorlar. İş yerleri, mühendisi, iş yerleri. Şimdi benim kızıma iki yıl sonra e, son senede kancayı takarlar. Mesela Biontech gibi firmalar, ilaç firmaları tutuyor, otomatikmen alıp götürüyorlar. Öğrenimlerine yardım ediyorlar, her türlü şeylerine yardım ediyorlar. Bütün bu dallarda böyle. Mühendislik son sınıfta mühendis olacağı zaman son sınıfta hemen kapıyorlar. Onlar zaten e, müracaat ediyorlar. Müracaat ettiği zaman onlar haliyle hemen kapıyorlar.
Yani orada çok büyük bir işsizlik var.
Bizim doktorlarımızı da zaten aldılar.
Çok büyük bir işsizlik var. Her konuda işsizlik var. Ee, nasıl diyeyim? Doktordan tut da bir kepçe operatörüne mi diyeyim, bir demircisine mi diyeyim, elektronikçisine mi diyeyim. Ee, bütün çok boşluk var yani orada. Çok boşluk var ama şu andaki bizim ülkemizin ne gibi bir şartlar önüne koyuyor onların buradan gitmek için bilmiyorum. Ama keşke üniversite öğrencilerinin gidip de orada bir meslek edinmelerini isterim. Çünkü Almanya, Fransa, ben kendi ülkemden bahsedeyim. Almanya bayağı bir e, tercihler sunuyor. Ve bayağı bir işsizlik de boş var. Ben bu yol kanal işçisiyim. Onda dahi çok büyük bir boşluk var. Bulamıyoruz, adam bulamıyor. Üstelik ben buradan bir adam, yani bir tane oradan adam götürdüğüm zaman o firmam bana bin lira para veriyor. Adam getirdin deyin ödül olarak.
Beni de götür abi.
Götüreyim abi.
Vallahi gelirim.
Ve eşinizin büyük gitme şansı var. Sağlıkçı bayağı bir boşluk var. Onu müracaat edecek işçi bulma kurumuna ama neye? Ee, büyük bir boşluk var. Halen yurt dışından çok büyük miktarda. Şimdi eşim hastanede, çok yabancı geliyor. Çok. Çok yabancı. Bu başörtüsüymüş, başa çıkmış. Onların hiçbir şeyi yok. Hiçbir şey, engel yok. Hiç engel yok. Hiç engel yok. Onu diyenler biraz saçmalıyor. Çok başörtülü var. Eşimle de çalışan başörtülü var. Türk de var başörtülü. Onlar yalan söylüyorlar.
Çok teşekkür ederim efendim.
Ben de teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
İyi günler, iyi görevler diliyorum.
Memnun oldum sizi tanıdığıma.